Kanalıma ve Sinem Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere etli karnabahar yemeği tarifim olacak. Gerçekten çok faydalı bir sebze. Kışın mutlaka bol bol tüketmemiz gerekir. Yemeğimin yapımına geçmeden önce ilk önce etlerimi pişirdim. E, tencereme bir miktar zeytinyağı alarak e, üzerine etlerimi koydum. E, ben bugün kuzu eti kullandım. İsterseniz dana eti de kullanabilirsiniz. E, benim e, etlerim tahminen yüz elli gram e, civarındaydı. Bu şekilde e, kavurduktan sonra üzerini geçecek kadar sıcak su ilave ediyorum. Sıcak suyumu ekledikten sonra hemen e, ocağımın küçük gözünü alıyorum. Orada kaynamaya bırakıyorum. Geçelim hemen yemeğimizin yapımına. Tencereme bir miktar zeytinyağı alıyorum. Üzerine bir adet e, doğranmış e, kuru soğan, iki adet de sarımsak doğranmış şekilde tencereme alıyorum ve kavuruyorum. Bir süre e, soğanlarımı kavurduktan sonra üzerine bir buçuk adet havuçlarımı ekliyorum. Bir iki karıştırdıktan sonra üzerine e, bir adet doğramış olduğum patatesimi ekliyorum. Patatesle birlikte kavurmaya devam ediyorum. Daha sonra üzerine pişmiş olan etlerimi de ekliyorum. Bu şekilde bir iki dakika kavuruyorum. Ardından üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Salçayla birlikte kavuruyoruz. Bir süre kavurduktan sonra üzerine karnabaharlarımı ilave ediyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Yarım tatlı kaşığı karabiber. Yemeğimizi karıştırıyoruz.
Ardından üzerine kaynamış su ilavesi yapıyorum. Yemeğimizin üzerini geçene kadar suyunu da ekledikten sonra yemeğimizi kaynamaya bırakıyoruz. Sebzelerimiz pişene kadar yemeğimizi kaynatıyoruz. Ben patatesin ilk önce pişip pişmediğine bakarak yemeğimin altını kapattım. Siz de öyle yapabilirsiniz. Yemeğimizi kontrol edelim. Buraya kadar videomu izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tekrardan yemeğimi kontrol ediyorum. Yemeğimiz pişti, hazır. Ocağımın altını kapatıyorum. Sunuma geçebiliriz. Mis gibi oldu, harika oldu. Gerçekten çok lezzetli oldu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim.